El-Mütekebbir, eşi benzeri olmayan büyüklükte olan. El-Halik, yaratan. El-Bari, kusursuz ve eksiksiz yaratan. El-Musavvir, tüm varlıklara şekil veren. El-Gaffar, mağfireti bol olan. El-Kahhar, kudretinin karşısında her şeyi aciz bırakan. El-Vehhab, karşılıksız veren. El-Rezzak, canlıların rızkını dilediği şekilde veren. El-Fettah, rahmet ve rızık kapılarını açan. El-Alim, her şeyi bilen ve gören.